Aytül, ben sana sonra... Aytül, ben sana telefonda ne dedim? O evle işimiz bitti. Demedim mi?
Ben özür dilemek için geldim.
Senin söylediğin lafların özrü olmaz.
Günnur Hanım, sizden bir anne olarak rica ediyorum. Lütfen konuşalım.
Günnur abla, bak bahçeye alayım ben Feryal Hanım'ı. Bir dinleyiver ne olur. Ha?
Günnur Hanım, ben dün olmayacak laflar ettim. Haddimi aştım, affedin. Ceylan da işine geri dönsün lütfen.
Ben Ceylan'a dün olanları anlatmadım bile. O iş olmaz.
O zaman hiç bahsetmeyelim. Unutalım yaşananları, olmaz mı?
Olmaz.
Taylan'ı o kurtarmış. Ben tamamen yanlış anlamışım. Belki de Ceylan olmasaydı kan kaybından oğluma seni kurtaran kıza haksızlık ettim, kovdum nasıl derim? Günnur Hanım, siz evladının yüzüne bakamamak ne demek bilir misiniz?
Çok ağır laflar ettiniz Feryal Hanım. Çok.
Tek çocuğumu kaybedeceğim diye çok korktum. Kendimde değildim. Hemşireye de ihtiyacımız olacak bir hafta. Müjgan da gelsin istiyoruz. Ben kolay kolay özür dileyen biri değilim. Daha nasıl af dileyim bilemiyorum ki. Sizden bir anne olarak rica ediyorum. Lütfen.
Annem, bazen olabilir böyle şeyler ha?
Müjgan,
Yani anladığım kadarıyla Feryal Hanım zaten özür diledi. Sen de ablama söylemediysen eğer ha?
kızım bilemiyorum ki.
Benim oğlum ölümden döndü Günnur Hanım. Lütfen.
Peki öyleyse.
Çok sağ olun. O zaman yarın ikinizi de bekliyorum.
Tabii, ben eşlik edeyim size.
Kendim giderim, teşekkürler. Bunun bedelini çok ağır ödeyecekler.